Grup önerisi lehinde söz isteyen Vahap Seçer, Mersin Milletvekili.
Sayın milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ben de Milliyetçi Hareket Partisi'nin narenciye üreticilerin sorunlarıyla ilgili vermiş olduğu araştırma önergesinin lehinde söz aldım. Ancak e, bir konuyu değerlendirerek başlamak istiyorum. Bugün günlerden cuma, normalde parlamento cuma günleri mesai yapmıyor. Ancak seçim öncesi ivedilikle çıkması gereken yasalardan dolayı mesai yapıyoruz. Buna rağmen pek milletvekilleri bu işe ilgi göstermiyor. Özellikle iktidar milletvekillerinin e, karar yeter sayısı bulmakta zorlandığını düşünürsek, bugün parlamento çalışmalarının çok faydalı olduğunu söylemek herhalde doğru olmaz. Grup önerilerinden sonra torba yasa gelecek. Torba yasada da birçok değişik konuyu ilgilendiren önemli düzenlemeler var. Ama yine herhalde o düzenlemeler konuşur, konuşulurken boş koltuklara hitap etmek zorunda kalacak hatipler. Karar yeter sayısı bulmakta zorlanacağız. Değerli arkadaşlarım, narenciye üretimi Türkiye'nin içinde bulunduğu iklim kuşağı coğrafyası düşünüldüğünde üretim potansiyeli açısından hem miktarı hem de parasal değeri açısından ve sosyolojik faydaları açısından önemli bir üretim kalemi. Benden önce söz alan milletvekili arkadaşlarım Sayın Ali Halaman, Sayın Hüseyin Samani, narenciye üretiminin yoğun yaşadığı bölgelerin milletvekilleri, biri Antalya, biri Adana. Ben de Mersin milletvekiliyim. İşte bu hinterlandta gerçekten büyük sorunlarının yaşandığını hem A K P milletvekili, hem M H P milletvekili, hem de C H P milletvekili çok net gördüğümüz konular ve bu meclis kürsüsünden de bunları anlatmaya çalışacağız. Türkiye'de yaklaşık otuz binin üzerinde çiftçi narenciye üretimiyle uğraşıyor. Türkiye'nin diğer üretim kalemlerini de düşündüğünüz zaman yaklaşık bir nokta üç milyon dekar alanda bu üretim yapılıyor. Fena bir rakam değil, dünya üretimine de baktığınız zaman. Bunun tabii parasal karşılığı da önemli. Türkiye yılda dört milyon ton yaklaşık olarak narenciye üretiyor. Ancak bunun bir milyon tonunu, bir buçuk milyon tonunu ihraç edebiliyor yıllara göre değişmek kaydıyla ve toplamda yaş sebze meyve ihracatımızın üç buçuk milyar olarak, milyar dolar olarak düşünürsek bir milyar doları da narenciye üretimine tekabül ediyor. İşte baktığınız zaman bu işin ekonomik boyutu da var, e, sosyal boyutu da var. Dolayısıyla Özellikle bu işi sevk ve idare eden Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın narenciye üretimi konusunda önemli projeler ortaya koyması gerekiyor. Sadece onunla da kalmamak lazım. Özellikle Ekonomi Bakanlığı'nın, Dış Ticaret Müsteşarlığı'nın ihracata yönelik bazı tedbirler alması gerekiyor. Niye bunu yapması gerekiyor? dört kilo üretim yapıyorsunuz. Bunun bir, bir buçuk kilosunu ihraç ediyorsunuz. Bir, bir buçuk kilosunu da iç tüketimde kendi yurttaşlarınız tüketiyor ama bir kilogram sokağa dökmek zorunda kalıyorsunuz. Sayın Bakan da burada hallerden sorumlu, kendisi Gümrük ve Ticaret Bakanlığı'na bağlı sebze hallerindeki bu sorunları da biliyor. Yani Türkiye'nin yaş sebze meyve üretiminin yüzde otuzunun heba olduğunu, çöpe gittiğini en az benim kadar biliyor. Dolayısıyla bir bütün olarak bu konuları değerlendirmek lazım. Şimdi olaya bir e, yapısal olarak e, sorunlara bir yapısal olarak bakmak lazım. Bir de konjonktürel olarak bakmak lazım. Ben ikinci söylediğimden bahsetmek istiyorum. En azından dönemsel bu sektör neler yaşıyor? Bu sorunlar nelerdir? Nerelere parmak basmamız gerekiyor? Ve hükümetin ivedi olarak hangi konularda tedbir alması gerekiyor? Bakın, özellikle iki bin on üç iki bin on dört yılı içerisinde o yapısal sorunların ortaya çıkardığı olumsuzlukların yanı sıra bir de iklimsel faktörler var. İşte aşırı soğuklar önemli zararlar verdiler. Şimdi yine iklimde kuraklık var. Ee, sadece narenciye üreticileri değil, aslında her anlamda tarımsal üretim yapan üreticiler bundan sıkıntı duyuyor. Ben Orman ve Su Bakanlığı anlamakta da zorluk çekiyorum. Diyor ki eğer bu böyle devam edecek olursa, yani yağış ortalamalarımız geçtiğimiz yılların altında kalmaya devam ederse, yağış almazsak hiç kimse merak etmesin. B planı var, C planı var, D planı var. Ancak bu planlar nedir? Duymuş değiliz. Duyan varsa çıksın burada anlatsın. Üreticilerin bu doğal afetlerin ya da olumsuz hava koşullarının getirdiği zararları karşılayacak skor, sigorta mekanizmasında da sorunlar var. Örneğin bir narenciye üreticisi ürününü sigorta yapmak istiyor. Neye karşı sigorta yapmak istiyor? Aşırı yağışlara karşı, dona karşı, dolu hasarına karşı ya da diğer afet zararlarına karşı sigorta yapmak istiyor. Yapı, yapısal sorunu var. Miras hukukunda problem var. Onları çözememişiz. Bir tapuda on tane Hak sahibi var. Dolayısıyla sigorta yapamıyor. Dolayısıyla meydana çıkan zararları da sigorta karşılamıyor. Yine işte son dönemlerde kuraklık olayından dolayı insanlar sigorta yapmakta sorun yaşadı. Bunların bir an önce yapılacak yeni düzenlemelerle, miras hukukunda yapılacak düzenlemelerle ya da Tarsim tarım sigortalarında yapılacak düzenlemelerle bunların bir şekle sokulması gerekiyor. Girdi maliyetleri her dönem olduğu gibi bu dönemde üreticilerin temel kaygıları, temel şikayetleri. Akaryakıt fiyatları, gübre fiyatları, ilaç fiyatları, bunların üzerindeki vergiler. Tarımla ilgili her konuşmalarımızda bunları dile getiriyoruz. Bıkmadan, usanmadan bunları sizlerin önüne getirmek durumundayız. Akaryakıttan çok önemli vergiler alınıyor, Ö T V alınıyor, K D V alınıyor. Akaryakıtın rafineri çıkış fiyatıyla üreticinin pompasına girdiği andaki fiyatı dört kat farklı. Bunları ortadan kaldırmak gerekiyor. Ne yapmak gerekiyor? Ö T V'de, K D V'de düzenleme yapmak gerekiyor. Bunu sürekli söylüyoruz. Şimdi az önce Sayın Samani genel tarıma ilişkin değerlendirmeler yaparken faiz oranlarından bahsetti. Dedi ki iki bin iki yılında öncesi, yani A K P hükümetleri döneminden önce tarımsal faiz oranları yüzde elli dokuz, yüzde altmış seviyelerindeydi. Bugün yüzde yedi seviyelerinde, hatta sıfır ile yüzde yedi seviyelerinde olduğunu söyledi. O günkü ekonomik dengelerle bugünkü ekonomik dengeler bir kere farklı. Bakın üretici o dönemde, narenciye üreticisi, az önce Sayın Halaman da söyledi. Bir kilo portakal üretiyordu, bir kilo limon ya da mandalin üretiyordu. kırk kuruşa satıyordu, elli kuruşa satıyordu. Bundan on bir yıl önce. Bugün aynı fiyatlara satıyor. Yüzde yedi tarımsal faiz oranı ama üretici para kazanamıyor. Ama on bir yıl önce bırakın yüzde elliyi, yüzde altmışı, yüzde yetmiş, yüzde seksen kredi faiz oranı olmasına rağmen üretici sadece narenciye üreticisi değil, hayvancılıkla iştigal eden, buğday üreten, mısır üreten, narenciye üreten, tarımın her sektörü para kazanabiliyordu. Bugün öyle bir denge oluşturdunuz ki tarımsal üretimde dengeleri o kadar alt üst hale getirdiniz ki bakın hayvancılık kredisi verdiniz, sıfır faizli kredi verdiniz ama hayvancılık üretimi yapan, süt üretimi yapan, et üretimi yapan insanlar hayvancılık yapmaktan vazgeçiyor. Sıfır Yüzde sıfır faiz oranında kredi verdiğiniz halde üretimini sürdürme şansına sahip değil. Demek ki sadece düşük faiz oranlarıyla kredi sağlamak hayvansal üretime ya da tarım üretiminde üretimini devam anlamına gelmiyor. Ya da üreticilerin para kazanıyor anlamına gelmiyor. Rakamları bizler ortaya koyarız, sizler ortaya koyarsınız. Avrupa'da Türkiye tarımının birinci sırada olduğunu söylüyor Sayın Hatip. İşte dünyada beşinci sırada olduğunu söylüyor. Ama bakıyorsunuz uygulamada hayvancılık yapan da feryat ediyor. Narenciye üretimi yapan da feryat ediyor. Tarımın her alanında üretim yapan çiftçi feryat ediyor. Para kazanamıyoruz diyor kardeşim. İşte süt üretiyoruz, sütü pazarlıyoruz, yem borcumuzu ödeyemiyoruz, kredi borcumuzu ödeyemiyoruz. Çorumuza çocuğumuza nafakasını götüremiyoruz. Verilen önerge yerinde bir önergedir. Türkiye'nin önemli bir üretim kalemi, otuz binden fazla üreticiyi ilgilendiren, Türkiye'nin yıllık bir milyar dolar ihracatının olduğu bir sektörde sorunların araştırılması gerekiyor. Bunun için de bu önergeye olumlu oy vereceğimizi bildiriyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.